Hoş geldiniz. İşçi problemlerinde soru çözümleriyle devam ediyoruz. Birinci örneğimiz. Buna göre Ali ile Salih bu işi birlikte kaç saatte bitirebilirler? Ali bir işi altı saatte, Salih aynı işi on iki saatte tek başına bitirebiliyor. Ali, Salih diyoruz. Ali altı saatte, Salih on iki saatte. altı ile on ikinin katı on iki demiştik. on iki A, bu ikisi aynı işi yaptığı için bu yapılan iş miktarı oluyor. Kapasite altıyı on ikiye böldüğüm zaman iki A, on ikiyi on ikiye böldüğüm zaman A. Yani Ali iki A, Salih iki A'lık iş yapıyor. İkisi beraber üç A'lık iş yapıyorlar. İkisi beraber demişti. Toplam iş on iki A. İkisi beraber üç A'lık iş yapıyorlar. Ne oldu? on iki A'yı üç A'ya böldüğüm zaman sonuç kaç geldi? dört gelmiş oldu. Ve cevabımız dördü işaretliyoruz. Burada pratik bilgiyi tekrar hatırlatalım. Birinin iş yapma süresi diğerinin iki katıysa büyük olan sayıyı ne yapıyoruz? üçe bölüyoruz. üçe böldüğüm zaman dört, direkt ikisinin birlikte işi bitirme süresi bulmuş olunuyor. İkinci örneğimiz. İkisi birlikte aynı işi altı saatte yapabildiklerine göre x kaçtır? Bir işi Ayşe tek başına x saatte. Ayşe x saatte. Beyza iki x saatte. Bakın burada katsayıları bir, iki, bir ile ikinin katı iki. Yani ters orantılı kapasiteler zamanla bu iki A'lık bu A'lık iş yapar. İkisi beraber üç A'lık iş yapıyorlar. İkisi birlikte altı saatte yaptığı için üç A çarpı altı eşittir on sekiz A, bu iş olmuş oldu. Yani yapılan iş miktarı. Bize x'i soruyor. X ne? Ayşe'nin işi bitirme süresi. Ne yapıyorum? on sekiz A'yı neye bölüyorum? iki A'ya böldüğüm zaman buradan dokuz geliyor. Yani Ayşe dokuz günde işi bitirir diyoruz. Başka pratik bilgimiz neydi? Bakın birinin işi bitirme süresi diğerinin iki katı. Ayşe x, Beyza iki x. iki x buranın iki katı. Ne demiştik? Büyük olan sayıyı üçe böl. Yani iki x'i üçe bölünce işin beraber bitirme süresini buluyoruz. Bu altı saatte bitirmişler. iki x bölü üç eşittir altı. Buradan iki x eşittir on sekiz, x eşittir dokuz olarak ne yapıyoruz? Bulmuş oluyoruz.
Üçüncü sorumuz. Buna göre aynı işi Ömer tek başına kaç günde yapar? Ömer ile Eyüp'ün birlikte dört günde bitirdikleri iş Eyüp tek başına yirmi günde yapıyor. Eyüp ve Ömer'imiz var. Eyüp yirmi günde işi bitiriyor. Ömer'i bilmiyoruz. X diyoruz. Eyüp işi bitirdiği için Eyüp'ün kapasitesine A diyorum. Ömer'in kapasitesine N diyorum. Ve Eyüp işi yirmi günde bitirdiği için bizim toplam işimiz nedir? yirmi A yapılacak iş. İkisi birlikte güç kuvvet yaptığı zaman A artı N kadar iş yapacaklar bir günde. Ve ikisi birlikte dört günde bitirmişler. Yani A artı N çarpı dört eşittir yirmi A olacak. dört ile yirmi A'yı sadeleştirdiğim zaman burada bir, burada beş. A artı N eşittir beş A gelmiş oldu. A'yı karşıya atarsam N eşittir buradan dört A geldi. Yani Ömer'in kapasitesi dört A. O zaman Ömer bu işi kaç günde bitirir? yirmi A'yı dört A'ya böldüğümüz zaman Ömer bu işi tek başına beş günde bitirir. Ve cevap A şıkkını işaretliyoruz. Dördüncü örneğimiz. Buna göre ikisi birlikte bu işin tamamını kaç günde yapar? İlker bir işin bir bölü dokuzunu iki günde, Sedat bir işin bir bölü üçünü üç günde yapıyor. Şimdi bu tür sorularda ne demiştik? Her zaman işin tamamını kaç saatte yaptığını alacaktık. İlker bir işin bir bölü dokuzunu iki günde, tamamını on sekiz günde yapar. Sedat bir işin bir bölü üçünü üç günde yapıyorsa tamamını dokuz günde yapar. dokuz ile on sekizin katı on sekiz A diyoruz. Sedat'ın kapasitesi iki A, İlker'in kapasitesi A. İkisi birlikte üç A'lık iş yapıyorlar bir günde. İşin tamamını ikisi birlikte kaç günde? on sekiz A'yı üç A'ya böldüğümüz zaman altı olarak cevabı buluyoruz. Başka bakın İlker Sedat'tan iki kat sürede bitiriyor. Birinin iş yapma süresi diğerinin iki katı. O zaman ne yapacağım? Büyük olan sayı on sekizi üçe böldüğüm zaman ikisinin beraber işi yapma süresini bulmuş oluyorum. Buna göre bu işi ikisi birlikte kaç saatte yapar? Bir iş Ahmet günde iki saat çalışarak üç günde, Mehmet günde üç saat çalışarak dört günde yapıyor. Şimdi Ahmet işin tamamını iki saat çalışarak üç günde, yani iki çarpı üçten altı saat da yapıyor. Mehmet ise günde üç saat çalışarak dört günde, üç çarpı dört on iki günde yapıyor. Bakın pratik yolumuzdan gidelim. Birin iş yapma süresi diğerin iki katı. Ne yapacaktık? Büyük olan sayıyı üçe böldüğümüz zaman ikisinin işi aynı anda bitirme süresini buluyoruz. Yani on iki üçe böldüğüm zaman dört. İkisi birlikte bu işi kaç günde yapar? dört günde yapar diyoruz.
Altıncı örneğimiz. İkisi birlikte bu boyama işinde üç gün çalıştıktan sonra kalan işi İlhan tek başına kaç günde bitirir? Şimdi Ayhan ve İlhan bir daireyi tek başlarına sırasıyla altı ve sekiz günde boyuyorlar. Ayhan ve İlhan diyoruz. altı günde, sekiz günde. altı ile sekizin katı yirmi dört. yirmi dört A bizim neyimiz? Yapılan işimiz. O zaman Ayhan'ın kapasitesi yirmi dördü altıya böldüğüm zaman dört A. yirmi dördü sekize böldüğüm zaman İlhan'ın da üç A olmuş oldu. İkisi beraber yedi A'lık iş yapıyorlar bir günde. Sonra ikisi birlikte üç gün çalıştılar. Yani yedi A çarpı üç artı kalan işi İlhan. Kalan iş İlhan o zaman tek başına üç A çarpı T eşittir. İşi bitirir dediği için yirmi dört A. Bakın burası ne oldu? yirmi bir A oldu. Karşıya gönderdiğim zaman üç A çarpı T eşittir. Ne oldu? üç A. Yani T eşittir. Buradan bir geldi. Yani kalan işi İlhan tek başına bir günde bitirir. Yedinci sorumuz. Can bu işte tek başına dört saat çalıştıktan sonra Ali ile birlikte kalan işi kaç saatte bitirir? Bir işi tek başına Ali on saatte, Can on sekiz saatte bitiriyor. Ali on saatte, Can on sekiz saatte. on ile on sekizin katını alıyoruz. Kaç? doksan A. İkisinin yaptığı ortak iş doksan A'lık. O doksan A'yı ona böldüğüm zaman Ali'nin kapasitesi dokuz A. doksan A'yı on sekize böldüğüm zaman Can'ın kapasitesi beş A. İkisi birlikte çalıştığı zaman on dört A'lık iş yapıyorlar. Can bu işte tek başına dört saat çalıştı. Yani Can beş A'lık kuvvetiyle dört saat çalıştı. Sonra yardıma Ali geldi. Beraber on dört A'lık kuvvet oluşturdular. Çarpı T, iş bitti. Yani doksan A. Burası yirmi A artı on dört A çarpı T eşittir doksan A. yirmi A'yı karşıya gönder. on dört A çarpı T eşittir yetmiş A. Her iki tarafı on dört A'ya böldüğüm zaman T eşittir buradan beş gelmiş oldu. Kalan işi birlikte kaç saatte bitir dediği için B şıkkı beşi işaretliyoruz. Sekizinci örneğimiz. Bu makinenin iş yapma kapasitesi üç katına çıkarılırsa aynı işi kaç saatte bitirebilir?
Bir makine bir işi on sekiz saatte bitiriyor. Yani makine on sekiz saatte bitiriyor. Kapasitesine A dersen o zaman iş ne olmuş oldu? on sekiz A oldu. Biz bu kapasiteyi üç katına çıkardık. Yani üç A kapasiteye çıkardık. O zaman on sekiz A bölü üç A eşittir altı. O zaman makine bu işi altı saatte bitirir diyoruz ve cevabımız altıyı işaretliyoruz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.